Kolay gelsin, hayırlı işler cümleten. Hoş geldin.
Eyvallah.
Eyvallah.
Aşk olsun Çağatay.
Hayırdır abi?
Aşk olsun yani. Batmışsınız söylemiyorsun.
Vay, duydunuz demek. Tebrik ediyorum.
Duyarız tabii. Burası Çınaraltı oğlum. Hepimiz bir aradayız.
Ya kardeş bakma sen. Geçmiş olsun kardeş.
Eyvallah abi, sağ ol. Çok teşekkürler.
Ya bildiğin işi yapacaksın bu dünyada Çağatay.
Bak onu doğru söyledi işte. İnsanoğlu kardeş hep hırsından kaybediyor. Ya Çağatay siz de çok hırs yaptınız baba.
Yani şimdi söylemeyeyim diyorum yani de koca insanlar ama yani ayaklarını yorganlarına göre uzatmadılar. Yani lüks otomobil sizin neyinize ya? Ya tabii şimdi her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz. Ayrı bir şey ama yani İngiliz kumaşından elbise neyine? Neyine yani?
Öyle abi şimdi hani zengin olsak biz zengin oluruz yani. 1000 yıldır çalışıyoruz. Öyle yani yurt dışından geleceksin, 2 günde köşeyi döneceksin. Zor işler bunlar.
Tabii canım. Zengin olsak biz zengin olurduk kardeş. Ama bunun yurt dışıyla alakası yok oğlum. Bunun senin müsrifliklerinle alakası var.
Ya adamlar batmış. Bende ne alakası var? Ben niye fırça yiyorum şimdi? Konu bana nasıl geldi?
Hay Allah.
Üzüldüm abi işte.
Evet. Ya ben de üzüldüm ama işte yapılan şeylerin sonuçları.
Geçmiş olsun abi. Ne diyecek bir şey yok.
Abi anlayacağım video işi patlak. Geleceği yok bu işin değil mi?
Ya ne diyorsun sen şimdi Butik Ali ya? Ne diyorsun kardeşim? Yani ben şimdi kalkayım, televizyon kanalımı kurayım ya. Ya da ne bileyim Ferit Box falan mı açayım oğlum? Ne saçmalıyorsun ya?
Çok güzel fikir Ferit Box.
Ferit abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Söylemişsin hemen herkese.
Neyi? Çatatoy! Batmışsınız.
Bunu.
Abicim ben kimseye hiçbir şey söylemedim.
Ben demedim mi az sabret ya? Birazcık sabret demedim mi abicim ben sana? Ha? Az da baktın ıslanmıyor. Bir dursaydın ya.
Çatatoy ya, pöf sana ya. Senin ne işin var iş dünyasında? Köpek balıkları kaynıyor. Parçık pinçik eder seni ya. Hele butik haliyle. Olmaz yani. Fertik olmuşsun bakayım. Mahvolmuşsun. Omuzlar falan düşmüş böyle kalmış.
Bak oh düştük milletin ağzına. Şimdi artık günlerdir teyzeler de bizi konuşur. Bravo sana. Hadi.
Çağatay kardeşim ben kimseye bir şey söylemedim. Aa! Bak, bak beni iyi dinle. Ha. Ben dolandırıcı mıyım ya? Ha? Niye öyle söylüyorsun adama? Sana burada bir kafa konum var ya.
Ya bir dakika ya.
Gençler, ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz siz ya? Aa, siz arkadaşsınız kardeşim. Güzel kardeşim. Ya hayat bu. İnişi var, çıkışı var. Olur böyle şeyler. Oy, Şahin, geç bakayım sen dükkanına.
Tamam.
Geç.
Batmışsınız işte.
Bak Şahin diyorum sana.
Çağatay bugün Ameli ile konuştum. Geri dönüyor musunuz, doğru mu?
Evet yenge.
Çağatay biraz saçma değil mi? Daha yeni geldiniz.
Ben bakarım. Atlama!
Çatatoy. Ah be Çatatoy ya. Ah be Çatatoy ya. Bakayım evet çok iyi değil ya. Ah be Çatatoy olur ya. Çatatoy olur, hayat bu. Yapacak bir şey yok. Ah. Batabilirsin. Hayat bu yani. Küllerinden doğarsın, hiç merak etme. Hiç merak etme, tamam mı? Ah be Çatatoy.
Batabilirsin mi?
Ha.
Batmak ne ya?
Evet yok mu orada yok mu? Ya işte şey battılar ya. Bilmiyor musun? İflas ettiler butik Ali'nin peşinden. Gidersen tabii ki de öyle olur ya. Sen kim butik Ali'nin peşinden gitmek kim ya? O kurt kurt. Sen kurt olamazsın ki. Sen kuzusun. Süt de kokuyor.
Ya lan şimdi aa!
Kuzusun be.
Sus, sus, sus,
İflas mı etti ya?
Evet.
sus!
Tamam. Yapacak bir şey yok. İflas etti evet. Gitti.
Çağatay nasıl oldu bu? O yüzden mi dönüyorsun?
Ne? Nereye dönüyorsun?
Belçika'ya dönüyorlarmış yarın.
Ne? Vas Belçika mı? Belçika mı dönüyorsun sen?
Sus, sus, sus ya sus!
Belçika?
Allah Allah sus, kadın duyacak şimdi.
Çocuklar yapmayın.
Benim canım sıkılıyor ya.
Annem içeride.
Tamam sus.
Bu şey olmaz ki.
Dur, dur bak bir dakika. Zaten birini dövmem lazım ki rahatlayayım.
Bir dakika.
Benim canımı sıkma, sus.
Allah Allah. Yapma, annem gelecek.
Bak.
Ay yapmayın çocuklar ya.
Ne demek yapmayın ya?
Ay.
Dur.
Öldürürüm seni bak.
Anneciğim bir şey yok ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne
Cimcik atıyor, cimcik atıyor.
Ya anneciğim bir şey de bilmeyin be. Aa, dur biz kendi aramızda şey yapıyoruz.
Ne yapıyorsun kendi aranızda, ne yapıyorsun? Benim şey olmazsın.
Şöyle.
Yazık sen çok...
Ah bir bayılsam seni nasıl rahatlarım var ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kokuyor her tarafı kokuyor. Ne yapıyorsun sen ya? Yıkarsana sen adamı.
İç anneciğim iç.
Ah Çağatay'cığım. Ah Çağatay'cığım. Ama ben sana dedim. Dedim. Değil mi? Ha? O butik karı yüzünden oldu değil mi? Dedim ama demedim mi?
Tamam anneciğim sakin ol.
Dedim.
Tamam anne ya öf.
Çağatay'cığım bak. Anlamadığın işlere girdin işte böyle oldu.
Teşekkürler yenge. Bir tane de sen vur. Nasıl olsa alan boy vurun.
Ben bakarım. Ben bakarım. Ben teselli etmeye geldim buraya. Dayak yedik ya. Cimcik atıyor, her şey yapıyor. Şuna bak ya. Ne?
Of.
Aa Ahmet abi. Ne yapıyorsun?
İyidir sen.
İyiyim ben de gidiyorum ya. Dikkat et. Çatatoy Bey cimcik atabilir.
Merhabalar. Ne dedim ben sana? Haberi yok değil mi burada, duymuyor. Eşek herif ha? Ne dedim ben sana?
Sağ ol abi, hoş geldin. Sen de hoş geldin. Buyur gel, geç sıraya sen de.
Denizlere açılacağız. Tabii. Okyanuslara açılacağız. Sığmayacağız oralara. Ne oldu? Gördük mü okyanusu, denizi? Köpek balıklarını falan gördük mü?
Yani SSK'lı bir işiniz olsun diye kendimi yırttım. Bunca sene kendimi yırttım. Niye? Ah bunun için. Bunun için. Neden insanın bir maaşı olacak? İş adamlığı ne? Ne iş adamlığı? Bak para bugün var, bugün yok. Bitti gitti işte. Hadi bu ne olacak şimdi? Bir maaşın olacaktı, bir maaşın.
Gelin ya, devam edin vallahi. Biz battık. Vergi dairesi bu kadar gelmedi ha üstümüze.
Ay kusura bakmayın be. Bir de ha, laf da söyletmiyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel. Terbiyesiz.
Bana bak. Çağatay bana bak.
Ne?
Biliyorum kolay değil. Ben öyle kızgın geldim ama benim kızgınlığım başka. Olur oğlum bu hayat yani ticaret bu. Batmak da var, çıkmak da var. Olur bunlar ya. Sen takma kafaya bunu. Çözeriz. Bir şekilde çözeriz. Biz biriz, beraberiz bak. Sağlığımız yerinde. Senin arkanda koskoca ailen var. Aslanlar gibi. Sen bunlara kafayı yorma. Ya takılma bunlara. Biz bunu çözeriz. Halledeceğiz biz bunu. Benim kızdığım ne biliyor musun? Esas kızdığım. Ben bunu mahalleliden duyuyorum abicim. Kendi öz kardeşimden duymuyorum. Ben bunu el alemden mi duyacaktım? Benim kızgınlığım o. Önce bunu bir anla.
Ahmetciğim.
Efendim?
Çağatay'la Ameli yarın Belçika'ya dönüyormuş.
Ne Belçikası ya? Ne dönmesi ya? Ne yarın? Ne anlatıyorsun sen?
Öyle işte. Orada beni bekleyen bir iş var.
Çağatay peki o iş olmazsa ne olacak?
Garanti iş o ya.
Ha.
Ne işiymiş o?
Dönercilik.
Efendim?
Bir dönerci dükkanında yönetici olacakmış.
Dönerci dükkanında yöneticilik. Enteresan. Ne yapacaksın? Patatesleri hizaya mı dizeceksin?
Sen bilmiyorsun. Merak etme. Dönercilik Avrupa'da çok popüler bir iş.
Senin anlamadığın bir şey var. Nedir biliyor musun?
Neymiş abi? Ben neyi anlamıyormuşum?
Anlamadığın şeyi ben sana söyleyeyim.
Neyi anlamıyormuşum ben?
Anlamadığın şey şu. Para kazanmak için, o parayı kazanmaya devam etmek için gereken en önemli, hatta belki de tek şey çalışmak. Çalışmak. Buna kafan basmıyor. Sen bunu anlamıyorsun. Bu butik haliyle bir şekilde bir para kazandınız, parayı buldunuz. Ne yaptınız parayla bulur bulmaz? Takım elbise en jantisinden. Yok özel arabalar, şoförler, İtalyan restoranları, risottolar, makarnalar, cappuccino'lar, latteler, kıllar, tüyler, yumaklar. Çalışmak.